Efendim, memleket saat ayarı yirmi üç otuz üçü gösteriyor. Haberlerin ve hemen ardından okunan bildirinin peşinden gecenin içinden T R T Ankara Radyosu stüdyolarından e, şu an yan stüdyoda oturan sevgili arkadaşlarım, program yapımcım, karşımda teknik adamımız, kaptanımız mikrofonda benimle birlikte. Az sonra bunların hepsini isimlendireceğim, merak etmeyin. Başladı. Takvim yaprakları hala Cuma gününü gösteriyor ve Mart ayının on üçüncü gününü işaret ediyor. Bu programda birbirinden güzel, kıymetli, şahane dünya tatlısı konuklarımız var. Ne zaman bu stüdyoda karşılıklı oturmuştuk hatırlamıyorum. Zaman işte tarihler uçup gidiyor ama yüzler, sesler ve insanların birbirinde bıraktığı etkiler kalıyor. Işık Çuhacıoğlu'nu stüdyoda görür görmez tanıdım. E, çünkü hem görüntüsüyle hem yaşantısıyla son derece özel bir adamdır. Ressam konuğumuzun yirmi ikinci sergisi üzerine konuşacağız. Işık Çuhacıoğlu'nu görmeyeli hayatında ne olmuş ne bitmiş ben çok merak ediyorum. Yeni günün eşiğinden ayağımızı atarken, ilk adımımızı atarken Işık Çuhacıoğlu stüdyomuzda ne kadar uzun bir zamandan sonra birbirimizi gördük.
Evet.
Hoş geldiniz Işık, nasılsınız?
Merhaba. İyiyim, iyi akşamlar.
İyi, iyi geceler, günaydın.
<laughs> İki, iki, iki dakika sonra <laughs> günaydın olur.
Günaydın diyeceğiz birbirimize. Günün ilk çayını yudumlayamayacağız belki ama yeni günün ilk sohbetini temellendireceğiz.
Evet.
Ee, gerçekten hatırlayamadığım kadar uzun bir zaman oldu. Bu stüdyoda karşılaşmıştık ve bir sergiden bahsetmiştik.
Evet. Aslında ben yine geldim ama e, siz yoktunuz.
Kesinlikle öyle olması gerekiyor zaten.
E, sunucu ve evet yönetici.
<laughs>
Birkaç kez geldim yine. Evet.
Sizin daha çok, bizim daha az olmamız gerekiyor.
Evet. Evet.
Ee, o işte ilk ve son gördüğüm zaman da bir sergiden bahsetmiştik. Kaçıncı sergiydi? Tabii siz de hatırlamazsınız.
O zamankini hatırlamıyorum ama bu olacak olan sergi e, yirmi ikinci. E, on altı Mart'ta yirmi ikinci kişiseli yapacağız.
Maşallah.
E, evet.
Türkler bu duruma ancak maşallah. <laughs>
<laughs> Teşekkür ederim. E,
Şahane, şahane.
yirmi ikinci sergimizin şöyle bir özelliği var, anlatayım isterseniz.
Lütfen. Her şeyi, her şeyi.
E, şimdi, şimdi benim e, annemin kahve falı diye bir e, resim sergisi, böyle bir düşünce ve isim konseptiyle çıktığım sergi beşledi. on yanlış diye de bir e, dörtlediğim sergi var. Dört kez ama farklı isimler adı altında yine. Bunların ikisinin birleşip, düşünsel biçim ve konseptinin birleşip e, daha farklı bir e, düşünceye ulaşmasını istediğim bir e, sergi. E, afişinde, afişini de bahsedeyim size. Aslında tabii anlatacak şey çok ama e, nasıl denir? Görsel şeyi tabii böyle kelimelerle anlatmak da zor. Herkesi sergiye beklerim. F- e, sergi afişinin tasarımını tasarımcı grafiker e, ve öğrencim Gazi dördüncüsü olarak Gazi Üniversitesi'ni dördüncülükle bitiren Cem Elçi tasarlamıştır, yapmıştır. Beni özel bir konuma sokup ilk defa bir sergimde e, kendi portrem kullanıldı ama farklı bir şekilde kullanıldı.
Bravo.
Diğerlerinde genelde davetiye ve e, şeylerde, kataloglarda resimlerimizin fotoğrafları olur.
Hı hı.
Bunun bir farkındalığı artı annemin kahve falı olması ve üzerinde gördüğünüz gibi kahve e, şeyi var ve çok telveler var ve çok haşin bakan bir e, foto, evet, fotoğraf.
Telveler var. <laughs> Ee, Işık Çuhacıoğlu var. Bir tür savaş boyası sürmüş gibi bu telvelerin izleri.
Evet. E, e, çok güzel, ilginç. E, Almanya'dan bir arkadaşım, eski atölye ortağım, e, Hacettepe'den arkadaşım şey yazmış. Işık diyor sanatın komandosu. <laughs> Boyalar sürmüş anlamında.
Evet. Evet.
Ben de dedim yıllardır cengaverlik yapıyoruz, şimdi de komando olduk, iyi oldu <laughs> falan diye.
Aslında çok çağrışım var ve bu üstünde Işık Çuhacıoğlu'nun fotoğrafının olduğu davetiyeyi anlatma eziyetini size bıraktım.
Evet, evet, evet,
Bunu tarif etmek gerçekten kolay değil. Buradaki bakış çok delici, çok yıkı, yıkıcı bir resim olmuş bu.
evet. Özellikle dikkat çeksin diye, hatta böyle film e, afişine de benzeten çok oldu ama ilgi çeksin diye ve bayağı bir ilgi çekti.
<laughs>
İnternet üstünden yayınladık. Çok e, fotoğrafı çeken öğrencim e, iyi teklifler aldı. Bizim de ortak projelerimiz var.
Ne güzel.
İşte destek verecek kurum ve e, kuruluşlar olursa çok ilginç e, fikirlerimiz var. Bu sergimde kırk dört tane e, resim var farklı tekniklerde ve benim iki tekniğimin birleştiği ama aynı zamanda çok farklı teknikleri de içeren e, eserler var. Heykeller var, değişik düzenlemeler var ve açılış çok ilginç bir şekilde olacak. Çok çılgınca bazı şeyler düşünüyoruz. Söylemek istemiyoruz, sürpriz olsun diye.
Vallahi fotoğrafı böyle bakan bir adam her şeyi yapabilir.
Evet. <laughs> Evet.
<laughs> Ben de bir küçücük bir tasvir yapacağım. Upuzun saçları ve sakallarının arasından, alnında e, kahve telvesinden izlerle, elinde e, fırçalarıyla gerçekten
Evet. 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 Atatürk'ün dediği gibi alnında ışığı ilk fark eden insan şeyi, bu sefer de telve olayıyla. <laughs> O tabii bir şeydi aslında. Annemin kahve falı Annem kahve falı baktırır. Herkes baktırır. Bir, ben ilk sergimde neden annemin kahve falıyla ilgili bir açıklama yapmıştım. Annemi çok sevdiğim için adı annemin kahve falı oldu. Herkes e, bir nevi psikoterapi amaçlı kahve falı baktırır ve birbirlerine güzel şeyler söyler.
İyi şeyler söyler ve duymak ister.
Genelde pek kötü şeyler söylenmez. Evet.
Evet.
Bu bir aracıdır aslında. Sohbet aracımızdır bizim kültürümüzde. Neden öyle olduğunu böyle açıklayalım bir basit olarak. Bir de on yanlış neden? on yanlışlı benim özel e, figürlerim var. on figürden on figür bir insan maskesini oluşturuyor. Bu ikisinin birleşiminden oluşan bir e, konsepte bir sergi. Tabii e, ben sergilerimin çoğunu sosyal içerikli yaralara parmak basmaya çalışarak, bir sanatçı duyarlılığını göstermeye çalışarak eserlerimi hep ürettim. Yani sergilerimi en azından e, toplumsal konulara adadım. İşte lösemili çocuklar gibi, sokak çocukları yararına, savaş karşıtı, çevre katli, e, çürümenin gücü diye bir sergim vardı. Tema yararına, do, e, ağaçlarla ilgili. Hep bu şekilde e, gelişti. E, bunda ise yine bir sosyal yaramız var ama gelince insanlar anlayacak. O yüzden bazı gizli görseller var eserlerimin içinde.
Görsünler.
Sürprizler var. E, o yüzden e, tavsiye ederim. Ben bile heyecanlanıyorum.
Ay ne güzel.
<laughs> Evet.
Ee, siz böyle anlatırken içimden şu geçti. Böyle bir sergiyi hazırlamak her anlamda ama hem düşünsel hem fiziksel hem zamana yayarak ya da bir takvim içerisinde bunu yapmak mı daha zor, yoksa böyle bir programda bunu anlatmaya çalışmak mı? <laughs>
Şimdi görsel olmayınca, arkanızda da hani bir televizyon gibi görüntü olmayınca anlatmak ve o cümlelerin e, kişilerin kafasında, e, aklında çakışacak imajı yaratmak biraz zordur.
Evet.
Tabii hani edebiyattan e, biraz anladığımı zannederim ya da şiir yazdığım için ya da çok okuduğum için, ama görsel şey sonuçta e, ben daha önceki programlarda da hep söylüyorum da, şiir de resim de, yani resim dalı da şiir de e, hissedilerek anlaşılır.
İyi anlatıyorsunuz kesinlikle.
Sanatın her dalı hissetmeden geçer, yüreğe ve akla hitap eder. İşte müzik kulaktan girer, e, resim, heykel gözden girip bir e, sonuca ulaşmaya çalışır. Her seferinde de işte bu e, hani edebiyat olduğunda ne anlattığı anlaşılır ama şiir veya öyküde, romanda, resimde, heykelde, işte seramik gibi şeylerde sanatçı ne anlatıyor sorusunu her zaman yaşıyoruz.
Çünkü öyle bir olgunlukta izleyici genelde böyle bir birikimde izleyici çok nadir gelir. Bu yani belki hepimizin suçu ya da eğitim sistemimizin e, ya da ilgisizliğimizle ilgili olan olabilir. Ama ben bir taraftan eğitimcilik yaptığım için üşenmeden her resmimi anlatırım, yol göstermeye çalışırım. Genelde sergilerime bir isim veririm. Ee, hani doğmuş her çocuğa bir isim takılır.
Hı hı.
Sergi konseptinde tek tek eserlere de isim verilebilir. Genel bir e, düşünce etrafında bir başlıkta verilebilir. O bir anahtardır benim için. İzleyiciye kapıyı aralayıp o e, maceraya girmesini sağlamaya çalışırım. Çünkü zordur hani. Aslında üretmenin ötesinde anlamak da zordur. Bir tip, evet.
Peki Işık, şunu çok merak ettim siz bunları anlatırken. Ee, sizin koşullarınızda bir sanatçı, e, tamam diyelim ki hepimiz belli bir eğitim düzeyinden sonra bu tür sanatsal etkinliklere gitmeye, görmeye ve bunları konuşmaya başladık. Hepimizin aynı şeyi, aynı sonucu mu çıkarması gerekiyor?
Hayır hayır.
Bunu bekler misiniz yoksa?
Tabii ki hayır. Hatta ben e, on yanlış sergimi ilk açtığımda neden on yanlış diye soran oldu ya da yanlış bunun neresinde diye soran oldu. Bir de on, ben sekiz yanlışı buldum, dokuzu onu nerede diye soran olmuştu.
Hı hı.
Ve isim koymanın aslında beni de geliştirdiğini fark ettim. Çünkü çok değişik e, düşünce e, den geçen e, arkadaşlar, e, işte izleyiciler tarafından sorularla karşılandık. Tabii bu aslında bizi de geliştiriyor, güzel de oluyor. Herkes de tabii ki aynı anlayamaz, anlamak zorunda da değil. Sadece şunu demek istiyorum. İsim verdiğim zaman e, birazcık hani eğitim sistemindeki gibi öğretmeye çalışma çabası aslında. Bir anahtar veriyorum.
Bir anahtar.
Evet.
Evet, az önce söylediğiniz şey.
E, mesela Amasya'da yıllar önce bir sergi açtığımda bir çiftçi işte çamurlu elbiseleriyle geldi. Kalktım ayağa, tokalaştık falan. Merak ettiğiniz şeyleri sorun, anlatacağım dedim. Böyle her resmi merak etti, anlattım. Ha dedi, anlatılınca dedi anlaşılıyormuş dedi.
Aa. <laughs>
Evet, mesela benim bu da beni eğitti aslında. Bu çok hoşuma gitti. Bir işte dedem gibi köylü çiftçi bir insan e, ve çok hoşuma gitti. Çünkü eğer biz sanatçılar olarak çok uzakta durursak, çünkü biz paylaşıyoruz aslında eserimizi. Belki atölyemize, işte inimize, o şeyimize sığınıp orada bir üretim yapıyoruz. Tabii toplumun birçok şeyinden etkileniyoruz. Ama sergimize gelen herkesle ilgilenmek zorundayız bence. Çünkü böyle böyle insanlar yakınlaşacak. Estetik, e, görsel, güzel duygularla insanlar daha biçimlenecek, daha iyiye adım atacak diye düşünüyorum. Yani biz önce kendimizi aşmaya çalışıyoruz zaten eserlerimizde. Sonra izleyiciler, alıcılar işte e, tarafından da onay, onaylanmayı, sevilmeyi bekliyoruz. Hatta işte belki eser satılırsa daha da iyi oluyor. Çünkü yeni üretecek şeylere ekonomik güç sağlanıyor.
Kaynak lazım tabii.
Evet, kaynak. Çünkü arka şeyine baktığımızda uzun bir süreç. Hani bir günde üretilen bir şey değil. Ee, yılların birikimi, okumalar, görmeler, gezmeler, o eğitim ve evet etkileşim.
Hı hı. Etkileşimler.
O süzgecin sonunda siz bir şey sunuyorsunuz. Bunu da bazen yani genel anlamda beğenilsin istiyoruz ama bazen de tam tezatlık yaratırsa da işe yarıyor. Çünkü insanlarda bazen hani böyle kafalarına vuracak, bunu şiddet anlamında söylemiyorum da balyoz etkisi yaratacak fikir ya da sunumlara ihtiyaç var.
Hı hı. Evet.
O da böyle bir aydınlanmayı gerektiriyor.
Az önce söylediklerinizde ben ciddi bir tevazu hissettim. Yani e, evet, ben bu, yaptım, sergiyi açtım, artık insanlar bunlarla baş başa kalsınlar ve hatta bu, bu arada doğru anlasınlar.
Evet.
Ama hayır, yardıma, desteğe, e, çocukça bir merakla sorular sorup iyi niyetle cevaplar almaya hepimizin ihtiyacı var.
Evet. Sorsunlar, öğrenmeye çalışsınlar.
Utanmasınlar.
Evet. E, çünkü şey aslında eser bizim e, yani eser olma olduktan sonra biz bunu sergileyip eser niteliği taşıyacak hale getirdiğimizde e, bizden çıkmıştır artık.
Kentli insan bundan kaçınır ama.
O yeni bir yaşayan yeni bir varlıktır. E, hani canlı anlamında değil ama üstüne yüklenilmiş bilgi ve becerinin yüklenildiği, düşüncenin yüklenildiği bir üründür. E, ve bir sefer üretilir ama bir seferde tüketilemez ne yazık ki.
Evet.
Genelde benim e, resimlerim burada övünmek gibi olmasın ama biraz karmaşıktır. Neden annemin kahve falı ya da on yanlış olduğunu gelip izleyen arkadaşlar anlayacak.
Şimdi bu <laughs> evet, e, yardım etmeyi de vaat ediyor e, Işık.
Ben de yardımcı olacağım.
E, şu kahve falı üzerine konuştuğumuzu e, hatırladım daha ilk cümlelerde.
Evet. Evet.
O sergilerin belki ilkiydi, belki ikincisiydi biz karşılaştığımızda.
Doğru. O zaman iki bin üçtür. İlki iki bin üçtü. Sonra
Ya ilki değil. Yok, yok, yok. iki bin on, on bir, yani çok daha yakın tarihli, çok daha yakın tarihli bir
iki bin dörtte vardı. Ha.
Evet.
Bu anıldı. Kahve çok önemli bir simge.
Evet.
Bizim kültürümüzde de hani küsleri barıştırmak için kahve pişirilir.
Evet.
Kahvenin kırk yıl hatırı vardır.
Evet.
Bir kahve içmeyle başlar, dostluklar, sohbetler derinleşir. Hele bu anne elinden çıkmışsa e, dünyanın en güzel kahvesi.
Evet. Annem arada bir kahve yapar. Güzel içeriz.
Ay ne güzel.
Bana da fala baktırır.
<laughs> Şimdi sergi üzerine daha fazla soru da sormayacağım.
<laughs> Evet.
E, zorlamayacağım da ipucu almak için.
Evet.
Merak etsinler, gelsinler, ne zaman, nereye.
Evet. Evet. E, on altı Mart'ta açılışımız pazartesi günü altıda başlıyor. dokuza kadar e, sürecek aşağı yukarı. yirmi yedi Mart'ta sona erecek. Anküsev, Kuleli Sokak kırk iki numara, Gazi Osman Paşa'da. Anküsev, Ankara Üniversitesi Kültür Sanat Evi'nin kısaltılmış hali.
Hı hı.
E, Bütün sanatseverleri bekliyoruz.
Bekliyoruz.
<laughs> Evet.
Daha ne söyleyelim, üstüne başka bir cümle kurulmaz.
Evet.
Şu serginin yorgunluğunu atın Işık. Ondan sonra hatta belki sergi sürerken bile görüşme şansımız olur.
Evet.
Ne oldu, ne bitti?
İnşallah.
Ee, hangi, <laughs> kimlerle kahve içtiniz, sohbet ettiniz diye sorma fırsatım olur.
İnşallah. Evet. Sürprizler var zaten o yüzden.
Sürprizlerle dolu bir sergi açılışı olacak.
<laughs> İnşallah.
on altı Mart yirmi yedi Mart e, tarihleri arasında da açık kalacak.
Nazar değmez. Evet.
Çok teşekkür ediyorum geldiğiniz için.
Ben teşekkür ederim konuk ettiğiniz için.
Kolay gelsin.
İyi geceler, iyi geceler, iyi sabahlar.
Görüşmek üzere. Teşekkürler. Hepimize, hepimize.
<laughs> Evet, sanatlı günler. Sanatlı